Milli Savunma Bakanlığı Kuzey Irak bölgesinde yer alan Hakurk'ta arama tarama faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor. Dosta güven, düşmana korku salıyor. Bu çalışmaları sırasında kendilerine eşlik eden bir köpeğin görüntüsü de kameralara yansıdı. Görüntülerde sudan geçemeyen bir köpeğin komandomuzun omzunda olduğu görülüyor. Görüntüler ve açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamada, operasyonlar sırasında komandolarımıza eşlik eden bir köpeğimiz nehirden karşıya geçerken Mehmetçiğimizin omuzlarında taşındı denildi. Bu arada bölgede ele geçirilen silah, mühimmat ve çeşitli yaşam malzemeleri de imha edildi.